Günaydın ve çarşamba gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Birleşik Krallık'ta yatırımcılar arasında kripto para sahipliği artıyor ve bu durum F C A'nin artan düzenleyici ilgisine yol açıyor. Ülke yetişkinlerinin yüzde on ikiden fazlası ortalama bin sekiz yüz kırk iki sterlin değerinde kripto para sahibi. S and P beş yüz ve Nasdaq, teknoloji hisselerinin toplanmasıyla kazançlarını genişletti. Yatırımcılar Donald Trump'ın ana ticaret ortaklarına yönelik tarife vaatlerini değerlendirirken Fed'in son toplantı tutanaklarını bekledi. A B D tüketici güveni, Kasım ayında iş gücü piyasasına yönelik iyimserlik, düşen enflasyon beklentileri ve önümüzdeki yıl için artan hisse senedi fiyatı öngörüleriyle on altı ayın zirvesine yükseldi. Güvendeki artışın bir kısmı seçim sonuçlarını yansıtıyor olabilir. A B D Y Y Crude Oil Stocks Change on beş otuz G M T'de, A B D Baker Hughes A B D Petrol Kulesi sayısı on sekiz G M T'de, Avustralya Satın Alan Yöneticiler Endeksi sıfır dokuz G M T'de yayınlanacak. Japonya Japon borsalarında yabancı yatırım yirmi üç elli G M T'de, Avustralya tamamlanan inşaat çift sıfır otuz G M T'de, Finlandiya Endüstriyel Güven sıfır altı G M T'de yayınlanacak.
Umarız çarşamba gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.